Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. 5-11 Ocak haftasına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, bu hafta başında dolunay meydana gelecek. 5 Ocak'ta 14 derece Yengeç burcunda güçlü bir dolunay meydana geliyor. Dolayısıyla haftanın ilk günleri dolunay enerjileri genel olarak hepimizi etkileyecek. Sizin 3. evinizde meydana gelecek olan dolunayla beraber yakın çevre ilişkileriniz, kardeşlerinizle ilgili bazı konular gündemde olabilir. Uranüs'ün ve Plüton'un etki ettiği bir dolunay olduğu için çoğu zaman bizim kontrolümüz dışı oluşabilecek bazı ani güçlü olaylar meydana gelebilir. Bazı seyahatler, eğitimle ilgili radikal değişimler ya da kararlar da alabilirsiniz bu dolunayda. Daha önceden kararsız kaldığınız konuların, düşüncelerin netleştiği bir dönem aslında. Çok orijinal fikirler de ortaya çıkabilir, güçlü fikirler de ortaya çıkabilir ve bu dönemde oluşacak fikirler, düşünceler de çok uzun vadeli olabilir sevgili boğalar. Evet, geçtiğimiz hafta 3 Ocak'ta Venüs Kova burcuna geçmişti. Bu hafta 5 Ocak'ta Merkür Kova burcuna geçiyor. Venüs'ün ve Merkür'ün Kova burcundaki ilerlemesi iş ve kariyer yaşamınızda biraz daha sosyal etkilerin artmasına neden olacak. Burada özellikle çok fazla kişiyle görüşebilirsiniz, irtibat halinde olabilirsiniz. Kova burcuyla alakalı konular kariyer yaşamınızda biraz daha gündemde olabilir. Örneğin bilişim sektöründe internetle alakalı bazı çalışmalar yapabilirsiniz işinizle bağlantılı olarak. Sosyal konular, bayanlara yönelik kavramlar, iletişimle ilgili, eğitimle ilgili konular kariyer hayatınızda yoğunlaşabilir. Hafta başında Yengeç burcunda ilerleyecek olan Ay 6 Ocak'tan itibaren Aslan burcuna geçiyor. Ay Aslan burcundayken ev ve ailenizle ilgili konulara yönelebilirsiniz hafta sonuna kadar. Hafta sonu Ay Başak burcuna geçince aşk hayatınız, romantik konular, eğlence ve çocuklarla ilgili kavramlar hafta sonu sizi daha fazla meşgul edebilir sevgili boğalar. Evet, lütfen yükselen burcunuzda izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz